bu şehirde böyle bir güzel insanlar var. Ben çok toylar görürüm. Toy var ki, biraz sadece senden olur ama sizin bu şehirde ben gördüğümü bütün dünyaya dereceğim. Yazıldı, sağ olasın. Sağ olun, o da sen yerine çıkıyorum. Ben ben bahçe işe gönderdim. Tebrik ederim. Allah'a değil mi? Gül o gün Emrin Bey görünüyor. Hamımızın bugün üçüncü günümüzü tebrik ederim. Bugün bütün bizim halkımızın harc edenlerin hamısına kısmet olsun. Bak şey sen tebrik ederim. Sen aileni tebrik ederim. Gün o gün olsun büyük oyunda. Dilersen onların hoş geleceğini görürsün.

Ben de sizlerin sözlerine koşuyorum. Talih haradır, Talih. Talih kızı ses. Talih. Beş kim tatlı oldu. buradan beş kim tatlı oldu.